Okuldayım ve e, tabletimde arkadaşlar iyi pizza güzel pizza oynuyorum arkadaşlar. Her okulda olduğumuz için birkaç ses gelebilir arkadaşlar. E, nerede kalmıştık? İkinci günde kalmışız. Birinci bölüm. Bakalım penene pizza ne var? Arkadaşlar ben bunları size okumuştum. Diğer de bunları geçelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an, okuldayım. Öğretmenim Arkadaşlar okuldayım. Öğretmenim gelmiyor. Ee, öğret okuldayım arkadaşlar. Öğretmenim gelmiyor değil. Öğretmenim hasta arkadaşlar. Ee, iyi günler. Belki öyle aramda bir pizza için uğrarım. Arkadaşlar bunu görmüştük. Arkadaşlar buraya bakalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ee, yani biraz ses gelebilir. Şunları alalım arkadaşlar. Her zamanki gibi günümüze başlayalım arkadaşlar. Çıkalım. Peynir pizza. Pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci de oynamak için işlenmiş etlere uğraşma, işlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Evet diyelim arkadaşlar. Tamam diyelim arkadaşlar. Ben size okumuştum arkadaşlar. Buraları yapmıştık biz. Neyse arkadaşlar ama oyunu en son burada bıraktığımız için oyun bizi biraz geride başlatıyor. Ee, şöyle sucuklu pizza yapımı arkadaşlar. Şöyle alın. Malzeme eklemek çok kolay. Sadece on sekizine ihtiyacım var. on ikisi dışında ve altısı içine açabilecek tüm malzemelerden bahsediyorum elbette. Arkadaşlar yine göstereyim. Adamın şöyle mutluluğu hiç bitmiyor. Şurası günümüz, şurası çöp, şurada tablet var. Şurada elmaslar var arkadaşlar. Bu elmaslarla günün sonunda para alabiliyorsunuz. Şu paramız. Bu da böyle tarifler falan. Arkadaşlar ben çok kötü sucuklu yapıyorum. Bugün bayağı bir sucuklu isteyecekler galiba arkadaşlar. Ya da peynirli de isteyebilirler. Koyalım fırına atalım. Arkadaşlar bence bu oyunda ne yaparsanız yapın o adam hiçbir şey beğenmiyor. Mahmut abi hiçbir şeyi beğenmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar Mahmut diyeceğim demiştim. Arkadaşlar ilerledikçe şu kutular var ya arkadaşlar. Onu ya da arkadaşlar şunu şöyle yerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bak böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir zaman beğenmeyecek arkadaşlar. Bakın vay be bu gerçek bir pizza dermişim. Asla usta bir fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha.
Arkadaşlar demiştim bak hiç beğenmiyorlar arkadaşlar. O sucuklar yenir mi gel? Yenir mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onlardan bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam. Arkadaşlar yine sucuklu pizza istiyor. Öyle sosumuzu koyuyoruz. Peynirimizi koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada biz uzun zamandır video çekmiyoruz. Ee, ablamın tableti kırıldı. Diğer videolarda da çok bahsettik. Ee, ablamın tableti kırıldığı için ben de yani o kadar video çekmiyordum. Sonra e, çekeyim dedim bir gün, hadi. Çekeyim artık. Arkadaşlar da abonelikten çıkacak dedim arkadaşlar. Bir de siz bizim videolarımızı seviyorsunuz bence. Arkadaşlar işte öyle. Ablam tableti kırılmıştı. Ben de çok video çekmiyorum. Hadi çekeyim dedim arkadaşlar. Okuldayım. Benim annem öğretmen olduğu için ben de evde de kimse olmadığı için ben buraya geldim. Alsana. Arkadaşlar veriyorum almıyor adam. Sen nasıl bir güzelliksin? Bu şahane bir pizza için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir günümüz daha bitiyor. Üzerine sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Peynir kenarlarına kadar geldiğine emin ol. Ne? Hamura peynir koy ve sos koyma. Altı dilim lütfen. Hamura peynir koy, sos koyma. Altı dilim dedi. Arkadaşlar <clears throat> Arkadaşlar günün sonunda e, malzemeler böyle dekorasyonlar var. Onun için elmaslarınızı sonra e, paranızı biriktirin. Hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ben hızlandırmak istemiyorum. Arkadaşlar öğretmen sesleri gelebiliyor. Ben başka bir sınıftayım şu an. Benim sınıfımdayım. Çekelim, verelim. Arkadaşlar ben oyun videosu yapmayı çok seviyorum. Siz çok seviyor musunuz? Bilmiyorum. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tamam diyelim arkadaşlar. Sucuklu pizza istiyor arkadaşlar yani. Arkadaşlar ben fırını hızlandıracağım. Arkadaşlar zaten gösteriyor arkadaşlar, günün sonunda böyle iyice ilerlediğinizde şu sucukları falan nereye koyacağınızı göstermiyor. Sonra arkadaşlar e, ileride böyle parayla falan o, öyle otomatik sos koyma, otomatik e, peynir koyma, otomatik sucuk koyma, o şeyleri gösterme falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar böyle yaparken tabii kesiyor.
Görevlere bakalım arkadaşlar. Yine yirmi kez pizza kes. yirmi kez pizza kesme. Arkadaşlar bazen de görevleri alın çok saçma yapıyorlar. üç kez mükemmel pizza hazırla. Oyuna giriş yap. Böyle bir şey mi olur? Arkadaşlar bir günümüz bitti. Harika. Arkadaşlar ben şu an çok heyecanlıyım. Okuldayım ve video çekiyorum. Tamam diyelim arkadaşlar. Malzememiz ne alabiliyoruz? Aa arkadaşlar sosis geliyormuş yarın. Yükseltmelere bakalım. Heh arkadaşlar ben size dediğim bunlar. Bunlar arkadaşlar. Böyle otomatik su koyar. Otomatik pizzayı otomatik keser. Pizzaya sucuk koyar. Bak pizzaları daha hızlı pişirir. Ama tabii arkadaşlar paralı. Son yerleştirdiği malzemeyi geri al. Müşteri gelme oranını arttırır. Arkadaşlar ben bir tane masa alıyorum. Tamiratımız yok. Bir daha oynamamız lazım. yirmi beş falan filan arkadaşlar. Ben meyve kabı, kasa, kasa, basit tezgah, dekorasyonlar. Arkadaşlar siz ne tercih ediyorsanız alabilirsiniz. Ben şuna bakayım. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Duvar bölgesi diyelim. Tezgah, dekorasyonlar, ön sol. Tamam arkadaşlar. Duvar bölgesi. Sol üst. Aa, bu güzelmiş arkadaşlar ama pahalı. Pizzanın oğlu boşları. Arkadaşlar sağ üst böyle duvar. Zemin, cam bölgesi, çevre, seç. Açık tabelası, yan. Arkadaşlar ben buralara bakmayacağım pek. Arkadaşlar siz istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Ne kadar paranız varsa orada harcayabilirsiniz. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesine yangın, ya, yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz Ali Çetin pizzasından beş bin malzemeden birini deneyin ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar vermedik de. Her nerede yaşanıyor ve yaşanıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Arkadaşlar masa var. Sana bir paketim var. İz, imzaya gerek yok. Neden imza atalım ki? Arkadaşlar çiçeğimiz gelmiş. İyi günler. Belki öğle aramda pizza için uğrarım. Hep böyle diyor arkadaşlar. Neyse bir yanımıza bakalım. Bir tane varmış zaten. Müşteri bir gün uykuda dükkanına Nasıl ayarlarsın dükkan orada. Ama yine de alalım arkadaşlar. Ay yine bu geldi ya. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Hayır. İnsanlar kararsızdır Sherlock. İkiye bölünmüş kararları pizzaya yansıtmana izin vermelisin. Yarı peynirli, yarı sucuklu yap bakalım. Arkadaşlar ben direkt şöyle alayım. Ben biliyorum arkadaşlar, buraya bakmayacağım. Arkadaşlar direkt şöyle hepsini kaplayın. Sonra yarısını sucuk koyun arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapılıyor. Hızlandırmayacağım. Zaten müşteri mutluluğu gitmiyor. Sucuklu gelmiş. Peynir gelmiş arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Peynirde sos peynir. Bu kadar. Alacağım arkadaşlar. Yine kesiyoruz arkadaşlar. Siz arkadaşlar şöyle her tarafta tut. İstediğiniz tarafta tutabilirsiniz. Ben bu tarafta tutmayı tercih ediyorum. Az önce gö- gösterdim değiştirmeyi arkadaşlar. Şu da arkadaşlar şurada bir tane bir şey var ya arkadaşlar. O onun ne olduğunu bilmiyorum. Ben arkadaşlar o hiç de fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Ha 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 ha. Okuyamadım arkadaşlar. Adam değil. İyi günler. Burada yarım ve ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim iyi olur. Arkadaşlar zaten tek şeyimiz var. Arkadaşlar en son e, sucukluya on T L veriyorlardı. Yarı peynirli yarı sucukluya sekiz buçuk veriyorlarmış. Çok garip arkadaşlar. Ortada bir tane pizza koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar siz bence bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Hızlandırmıyorum. Arkadaşlar zorunlu değilsiniz. Çoğunlukla ben hızlandırmam. Çünkü müşterinin mutluluğuna bakarım. Gitmeye başladım hızlandırırım. Bazıları arkadaşlar böyle çok pişmiş kenar istiyor. O zaman böyle iki kere fırından geçireceksiniz. Ee, kenarları kenarları kara olsun falan diyorlar işte öyle. Hanım silahımı getirdi. Bu adam aklımı okuyor. Arkadaşlar adam bizi öldürecek. on pizza servis et. Pizzamdan biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Ne? Sucuğun olduğunu görüyorum. O yüzden bir tane sucuklu pizza kulağa güzel geliyor. Normal sucuklu pizza istiyor arkadaşlar. Bakın on T L verdi.
Arkadaşlar yine bir şey gelmiş. Yine başarım. Arkadaşlar ikide bir başarı geliyor ya. beş kere ne diye sor. İyi ekipman. üç yükseltme aç. Arkadaşlar mutluluğu seksen yedi. Dikkat edin arkadaşlar. Bu fırında bakın arkadaşlar. Bu fırının şurada kalpleri var arkadaşlar. O kalpler bittiğinde fırının tamire ihtiyacı oluyor. Ee, arkadaşlar tamire ihtiyacı olduğunda yani orada onu tamir etmeniz gerek yoksa arkadaşlar oynayamıyorsunuz. Ondan para saklayın. Enfes enfes enfes. Selam. Karşıdaki pizzacının peynir bitmiş. Bana basit bir peynir pizza lütfen. Arkadaşlar peynir pizza istiyor. Galiba bu özel bir müşteri arkadaşlar. Çünkü en son videomuzda e, bir tane başarı almıştık arkadaşlar. Özel bir müşteriye ne diye sormadan yolla diye bir tane başarıydı. Arkadaşlar. Galiba arkadaşlar bu müşteri, çünkü diğerleri hiç özele benzemiyor. O kadar yani. Arkadaşlar bu arada en sonki videom e, dün akşam baktım. sekiz izlenme olmuş. Yani arkadaşlar bir günlüğüne için iyi. Ben biraz daha keseceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu seksen şeymiş. seksen üçmüş. Al. Teşekkürler. Eli neden uzattı acaba ya? Arkadaşlar video bu kısma kadar izlediyseniz e, yorumlara pizza yapmayı unutmayın. İyi günler. Sizi, sizi çok seviyorum. İyi. Sabah mı akşam mı bilmiyorum arkadaşlar.